Merhaba arkadaşlar. Bugün geleneksel halk tiyatromuzun bir türü olan Karagöz ve Hacivat'ı anlatacağım. Karagöz ve Hacivat bilindiği üzere taklit ve konuşmalara dayanan, işte deriden yapılmış tasvirlerin bir perde arkasında oynatılmasıyla oluşmuştur. Bunun diğer adı nedir? Gölge oyunudur. Ve bu gölge oyununu oynatan kişiye de hayalbaz denir. Yardımcılarına sandıkkar, çırak, yardak, dairezan denir. Bir rivayete göre Hacı İbaz ya da halka mal olan adıyla Hacivat ve Trakyalı demirci ustası Karagöz, Orhan Gazi devrinde Bursa'da yaşamış ve cami yapımında çalışan iki işçidir. İşçileri konuşmalarıyla engelledikleri için cami yapımı aksamıştır ve Orhan Gazi tarafından öldürülmüşlerdir. Bunun üzerine vicdan azabı duyan Orhan Gazi kabuslar görmeye başlar ve bu sıkıntısını atmak için Şeyh Küşteri'yi çağırır. Küşteri ona, "Üzülme padişahım, bu dünya fanidir, onlar da faniydi. İsterseniz ben size onları yaşatabilirim" der. Başından ipek sarığını çıkararak dört köşe bir çerçeveye gererek arkadan meşale yakarak onların konuşmalarını canlandırır. Bu perde bir dünyadır. Arkadaki o çarıklar biz fani insanlardır ve meşale de ruhtur demiştir. Ve padişah bu tasavvufi yorumdan çok etkilenmiştir. Ve bunun üzerine bu ikilinin tasvirinin yani suretinin yapılmasını isteyip dünya döndükçe oynatılmasını istemiştir. Bundan dolayı da bu perdeye Küşteri Meydanı da denir. Osmanlı'ya nasıl geldiği konusunda değişik rivayetler vardır. Bunlardan en önemlisi Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı ele geçirmesinden sonra bu ülkeden Anadolu'ya gelmiştir. Sultan Selim, Memlük Sultanı Tomanbay'ın asılışının canlandırıldığı sahneyi izledikten sonra çok beğenmiştir ve bu gölge sanatçılarını İstanbul'a getirmiştir. Ve ondan sonra da İstanbul'da bu gölge sanatçıları başka gölge sanatçıları yetiştirmiş, günümüze kadar gelmiştir. Karagöz ve Hacivat oyununun en önemli iki karakteri Karagöz ve Hacivat'tır. Karagöz, kel başına ışıldak adı verilen bir şapka takarak halkın sağduyusunu yansıtır.
Yani meraklı, patavatsız konuşan bir insandır. Çoğunlukla Hacivat'la dalga geçer. Hacivat ise medrese görmüş, işte okumuş kimseleri temsil eder. Daha çok işte Arapça, Farsça sözcükler kullanır. Karagöz bunları anlamaz, anlamamazlıktan gelir. İşte böyle zaten gülünçlükler bu yanlış anlaşılmalara, söz oyunlarına dayanır. Karagöz ve Hacivat'ın yanında fasıl bölümünde sahneye giren Çelebi, Tuzsuz Deli Bekir, Tiryaki, Bebe Ruhi, Zenne, Arap, Yahudi, Rum, Kastamonlu gibi birçok karakter vardır. Ve Hacivat oyunu 4 bölümden oluşur. Bunlardan ilki mukaddimedir, yani giriş bölümüdür. Giriş bölümünde kamıştan yapılmış nareke adı verilen bir düdük eşliğinde göstermelik dediğimiz hayat ağacı şeklinde olur, limon ağacı şeklinde olur veyahut deniz kızı şeklindeki tasvirin yavaşça yukarı çekilmesiyle başlar. Ve Hacivat gelir önce sahneye ve semayı okuyarak Karagöz'ü çağırır. Daha sonra Karagöz de gelir ve birlikte atışmaya başlarlar. İkinci bölümümüz ise muhavere bölümüdür. Bu asıl oyuna geçmeden önceki bölümdür. Fazla uzun değildir. Burada Hacivat'la Karagöz birbirine bilmeceler sorarlar veyahut başlarından geçmiş bir olayı anlatırlar veyahut gördükleri bir rüyayı anlatırlar. Bu ama gerçektir ama yalandır. Üçüncü bölüm ise fasıl bölümüdür. Yani asıl oyunun oynandığı bölümdür. Bu bölümde sahne artık kalabalıklaşır. Az önce saydığım Bebe Ruhi, Tiryaki, Tuzsuz Deli Bekir, Zenne, Acem, Rum gibi diğer karakterler de sahneye girer. Bu bölüm uzundur. Ve bu bölümde en önemli şey gazellerdir. Gazeller okunur, işte hikayeler anlatılır veyahut karşılıklı söyleşmeler içerir. Son bölümümüz ise bitiş bölümüdür. Bitiş bölümünde Hacivat Karagöz'e hitaben "Yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen" der. Bunu duyan seyirci oyunun bittiğini anlar. Ve bu sırada sahneye çengi gelir, oynar.